Herkese merhaba. Şubat ayı notları videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere Şubat ayında maddi manevi anlamda, duygusal anlamda, fiziksel anlamda, gerçek anlamda neler yaşadım onları anlatacağım. Biliyorsunuz bu seriyi, bu içerik serisini Ocak ayında başlatmıştık. Hemen ikinci ayda es vermeyeyim dedim. Bugün Şubat ayının son günü ama yine de bu videoyu çekiyorum. İnşallah birkaç gün içerisinde de yayınlamış olacağım. Dilerseniz şimdi Şubat ayı nasıl başlamış, nasıl devam etmiş ve nasıl bitiyor hep birlikte konuşalım. Evet, öncelikli olarak Şubat ayına oldukça monoton bir şekilde girdik. Kaju şu an <laughs> telefonun üzerine konmaya çalışıyor. Yani sizlerle birebir temasta olmak istiyor. Ancak hem tripodu sallamaması açısından hem de ben konuştuğum için dikkati dağıldığı için konamadı. Umuyorum ki videomu bozmayacak. Değil mi aşkım? <laughs> Hadi şimdi başlayalım. Şubat ayında neler olmuş? Dediğim gibi oldukça monoton bir Şubat ayı başlangıcıydı. Öyle anormal şeyler, ekstrem şeyler olmadı. Ancak sizlere Ocak ayı e, videosu içerisinde de söylediğim gibi e, bugün yarın işe başlayacağım demiştim. E, bu söylediğim şey de dokuz Şubat itibariyle gerçekleşmiş oldu. Yani dokuz Şubat benim ilk iş günümdü. Nasıldı? Oldukça gergindi. Özellikle başlamadan bir iki gün önce böyle, yani tabii ki ilk iş günü gerginliği vardı sadece. Hani çalışacak olmak vesaire, bunlar tabii ki beni çok heyecanlandırıyordu ve inanılmaz motive ediyordu. Ama tabii ki yeni bir ortama giriyor olmak, yeni iş arkadaşlarıyla tanışacak olmak vesaire, bunlar birazcık gergin şeyler. Yaşayan arkadaşlarım biliyorlardır mutlaka ki. dokuz Şubat saat bir itibariyle yeni iş arkadaşlarımla tanıştım. <laughs> E, tabii ki e, bir hengamenin içerisine girdim. Sevkiyat yerleştirme işi vardı biliyorsunuz. BİM'de çalışacağımı söylemiştim. Tekrar söyleyeyim. <laughs> E, ancak ben part-time bir eleman olacağım için e, bana e, herkesten önce, yani her şeyden önce kasa öğretmek istediklerini söylediler. Beni de en çok korkutan şey aslında kasaydı. Sebebi şu: daha önce hiç bu tarz bir işte çalışmadım ve hiç bu tarz bir eylemde de bulunmadım. Yani onun haricinde tabii ki tezgahtarlık, yani mağazada çalıştım. İnsanlarla iletişim konusunda, düzen konusunda vesaire zaten bir Başak Burcu olarak oldukça iyiyimdir. Ancak kasada hani yani yapmadığım bir işlem, anladınız mı? Hani o dıt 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 diyorsun. <laughs> Onu yapmadım ben yani sonuç itibariyle. Bu biraz geriyordu ancak iki saatin içerisinde Çözdüm kasayı. <laughs> Ve e, tabii ki bu onların da işine geldi. Çünkü kasayı hemen çözmüş olmam artı olarak mağazadaki diğer işlere de e, el atacak olmam demekti. Bana diğer işleri de öğretmeye başladılar. Öncelikli olarak çalışma arkadaşlarımdan özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü şu e, Ocak ayı videosunu izleyen arkadaşlarım varsa bilirler ki en çok tedirgin olduğum ve en çok böyle e, güzel enerjiler yolladığım konu e, iyi ve keyifli iş arkadaşlarıyla birlikte olmaktı. Bu konuda daha önce olumsuz deneyimler yaşadığımı ve şu an itibariyle en çok istediğim şeyin huzurlu bir iş ortamı olduğunu söylüyordum hep. Çok şükür ki bütün enerjilerim bana pozitif olarak yansıdı. İnanılmaz tatlı insanlarla karşılaştım. Asla içerisinde art niyet olmayan, ego olmayan, müdüründen müdür yardımcısına kadar aynı zamanda mağaza personelleri, diğerleri de olmak üzere herkesin aynı işi yaptığı ve asla büyüklük taslamadığı çok güzel bir iş ortamına dahil oldum. Bunu söylerken bile heyecanlanıyorum. Şu an gözlerimden bu e, pozitifliği alıyor olmanız lazım. Gerçekten e, çok dua etmiştim. Elbette ki iş ortamının vermiş olduğu gerginlik, yapılan hataların düzeltilmesi konusunda uyarılar vesaire bunlar elbette ki oluyor, olacak. Çünkü iş bilmiyoruz ki. <laughs> Benden üç gün önce de bir arkadaş başlamıştı hatta. Yani mağazada iki tane yeni personel var gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla ah, yani böyle anlatırken bile böyle bir heyecan hala atamadım. Yani üç hafta falan oldu. Hala atamadım. Gerçekten güzel ve keyifli bir ortam. Tabii ki fiziksel anlamda yoruluyoruz. Koli kaldırma, işte e, bakliyatlar, e, yağlar, sular, bunların taşınması, yerleştirilmesi, içecekler vesaire oldukça e, aslında güç gerektiren şeyler ama daha önce de güç gerektiren işlerde çalıştığım için bunlar bana çok fazla koymuyor açıkçası. Allah güç kuvvet versin diyelim. Elimden geldiğince her türlüsünü yapmaya hazırım, yapmak istiyorum. İnşallah memur olana kadar. Ya bu parantezi de açmadan geçmeyeyim değil mi? Bu kadar iş konusundan konuştum. Gerçekten inşallah Rabbim memur olduğum günleri de buradan sizlere duyurmayı nasip eder. Amin. Şimdi hep birlikte amin dersek bence hemen olur. <laughs> Onun haricinde işe başladığımın üçüncü günü. Bu ayın negatif olayı bu, bu arada. Ev sahibimiz evden çıkmamızı istedi. Yani bu aslında bizim hem hazırlıklı olduğumuz hem de bir o kadar hazırlıksız olduğumuz bir konuydu. Çünkü sebebi şu. Mart ayı itibariyle aslında bizim sözleşmemiz doluyor.
Ee, ve e, acaba ev sahibi çıkartır mı çıkartmaz mı gibi düşünceler hep vardı kafamızda. Ancak bunu bize duyurmakta açık söylemek gerekirse bence çok gecikti. Çünkü Şubat ayının ortasında söylemiş oldu bize. Biliyorsunuz Şubat zaten çok kısa biten bir ay, hemen biten bir ay. Ve e, ciddi anlamda işe henüz başlamışım. Evet, part-time'ım, günümün e, bir kısmı evde geçiyor. Elbette ki vakit ayırabilirim taşınma işlerine vesaire ama cidden e, hazırlıksız bir şekilde ev aramak ve şu an civarda asla e, internette falan ilan bulamıyorum. Yani yok, kesinlikle ev yok. Varsa da inanılmaz derecede fiyatlar uçmuş durumda şu anda. Her şeyi geçtim. Ben bu evimi gerçekten çok seviyorum. Ee, yani Rabbim gönlüme göre böyle inşallah ev sahibi olmayı da nasip eder. Ancak kirada olmama rağmen çok sevdiğim ve çok sahiplendiğim bir evdi ve beni çok üzdü gerçekten. Ee, ya kendime gelemedim. İki gün kendime gelemedim ve aslında e, evet üzülmemek gerek. Evet, e, bildiğimiz şeyler bunlar ama her duyguyu belli dozda yaşamak da gerekiyor. O yüzden oturdum ağladım da yani. Kimse kusura bakmasın, üzüldüm. İki gün kendime üzülmek için mühlet verdim ama iki günün sonunda kendime geldim. Hemen kolilerimizi, gazetelerimizi, koli bantlarımızı ayarladık ve evde kullanmadığım, işte üst dolaplarda durur, arka dolaplarda durur ya hani kanepe altları falan, bu tarz şeyleri toplamaya başladım ben. Kolilemeye başladım. Eee... Evde arıyorduk bir yandan. İşe giderken böyle kafam tepelerde falan <laughs> gidiyordum. İşte kiralık evlerin fotoğraflarını çekiyordum. Eşim gidiyordu, bakıyordu falan filan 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 derken derken bir hafta sanırım bu e, tantanayı çektik. Yani bu duygusal e, yükü çektik ve ev sahibimiz bize tekrar ulaştı. Dedi ki acele etmeyin, yılbaşına kadar oturabilirsiniz, vazgeçtim. Şimdi bu sevinilmesi gereken bir konu değil mi? Ancak e, o süreçte yaşamış olduğum şeyi aslında hiç yaşamasam da olurdu değil mi? Yani e, bir haftalık gelgitleri yüzünden, yani e, kararsızlıkları yüzünden bize bu şekilde bir e, yaptırım uygulandı. Hoş değildi elbette ama yine iyi yönden bakıyoruz ki Ocak ayına kadar bizim müsaademiz var ve elbette biz kış ortasına kadar beklemeyiz. Uygun bulduğumuz bir ev olduğu takdirde taşınma işleri gerçekleşecek er ya da geç. Sonuç itibariyle burası bizim evimiz değil ve böyle bir ihtimal her zaman var olacak. Ee, bu süreçte de yine yanımda olursunuz. <laughs> Videolar çekerim size. Ama şu an için taşınma işleri durmuş vaziyette. Ama ben hala o kaldırdığım kolileri acaba kaldırmaya devam mı etsem? Acaba kaldırdıklarımı yerine mi koysam? Koliler bir köşede mi kalsa falan. Böyle gıcık bir durum yani sizin anlayacağınız. Her neyse bu durumu da böyle atlattık. Yani Şubat ayının ortası bizim için birazcık çalkantılı ve e, negatif geçti. Ama olsun, sorun yok.
Onun haricinde e, meditasyon yaptığımı söylemiştim. Ocak ayında başladığımı ve hala devam ettiğimi söylemiştim. Şubat ayında da devam etti meditasyonlarım. Çok güzel noktalara değindik ve gerçekten kendimi keşfe çıktığım bir yolculuktu resmen. Gerçekten kendini çok dinleyen, kendisine çok e, şahsen kendi adıma çok değer veren ve beni üzen, beni kıran şeylerden kendimi uzaklaştırmayı başarabilen, yalnız kalmayı başarabilen, kendiyle kalmayı sevebilen bir insanım. Bazı konularda kendimi evet aştım. Son beş yıl içerisinde çok güzel gelişmeler kat ettim ama hala bilmediğim şeyler olduğunu zaten size söylemiştim. O bilmediğim şeylerden iki şeyi daha burada anlatacağım. Tabii ki hepsini anlatmıyorum çünkü bu uzun bir süreç. Biz e, yani her hafta sonu bu meditasyonları yaptık. Güzel notlar aldık ve hayatımıza geçirmeye başladık. Ancak size e, yine Ocak ayında da olduğu gibi iki noktadan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi evrendeki alma verme dengesi. Örnek veriyorum, biz bu eğitimleri evet ücretsiz aldık. Online bir eğitimdi. Ee, çok güzel bir eğitimdi. Sağ olsun Bade hocamız çok güzel şeylere değindi. Ancak e, biz ondan bu bilgileri alırken aslında e, aynı zamanda bir, e, bir ücret talep etmediği için bizden ücret veremedik. Ama bunun karşılığına niyet ederek e, farklı bir şekilde bir e, vericilik söz konusu olmalı ki evrendeki denge sağlansın. Bunu öğrendim. Gerçekten çok ince bir nokta aslında. Hani kul hakkının e, bu enerjisel boyuttaki açıklaması bence. E, evet biz Bade Hoca'dan e, bilgiler aldık ve bunun akabinde bizden istediği şey ücret olmadığı gibi, örnek veriyorum işte sokak hayvanlarına mama alabileceğimizi ya da işte e, böyle ihtiyaç sahiplerine gönlümüzden koptuğu kadar, gücümüz yettiği kadar bir şeyler verebileceğimizi söyledi. Bu dengeyi kurmak adına. Bu hayatımda benim e, hayatıma geçirmek istediğim bir konu. Evet, biz zaten vicdan sahibi insanlar olarak kimseden karşılıksız bir şeyler beklemiyoruz. Ya da e, mutlaka ki onları dinleyerek, onlara bir şeyler anlatarak. Örneğin ben şimdi sizlere bu öğrendiklerimi anlatarak aslında bir vericilik yapıyorum. Ee, sizler de belki başka başka insanlara bunları aktararak yine aynı şekilde bu alma dengesini sağlamış olacaksınız. İnce bir nokta. Tabii ki benim burada anlattığım kadarıyla da sınırlı değil. İlginiz varsa yine YouTube'dan, Google'dan bu konuları araştırmanızı tavsiye ediyorum. İkinci konuya geliyorum. Bu da beni en çok etkileyen konulardan birisi olduğu için sizlere anlatacağım. Ee, özellikle küçüklükte hayatımıza yer etmiş, büyüklerimizin bizlere söylemiş olduğu bazı negatif kodlar var hayatımızda. Ve biz bunları aslında bilinç dışı olarak, yani şöyle söyleyeyim, bilinç altında besleyerek hala hayatımızda devam ettiriyoruz.
Şöyle bir düşünsenize. Kız kısmısı kahve içmez. <laughs> Mesela. Ya da aman para değil mi geldiği gibi gider. O paranın orada kalacağını hiç inandırmadılar ki bizi. Değil mi? Ama böyle düşündüğünüz zaman gerçekten e, gerçekten dikkat edilmesi gereken konular ve ben de hayatıma yer etmiş o kodu buldum. Tabii ki burada söylemeyeceğim ama e, her yaşımda, her anımda ya da her yaşadığım olayın sonunda, başında değil ama sonunda mutlaka söylediğim bir sözü buldum. Ve o sözü artık hayatımdan çıkarmaya karar verdim. Zaten pozitif bir insanım evet ama bilinçaltımda varmış o kod. Yani onu bulmakta da çok zorlanmadım açıkçası. Çünkü çok duydum. Çok fazla yer etmiş bende ve artık onu kabul etmiyorum. Kullanmayacağım. Siz de o kodu bulun arkadaşlar. Hayatınızda, geçmişinizde, özellikle çocukluğunuzda size sürekli tekrar edilen e, ve bir şekilde onu hayatınıza artık bilinç dışı bir şekilde aldığınız o sözü bulun ve o koddan kurtulun. Umarım çok daha güzel şeyler bizleri bekliyor. Şu an itibariyle bu arada meditasyon seanslarımız bitti bizim ama ben kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Ve videonun bu kısmında da artık Mart ayında yapmayı planladığım şeylerden bahsedeceğim. Bunlardan özellikle en çok istediğim, en çok inşallah yapacağım ve Mart ayı notlarımda da size bunu anlatacağım. Ee, en az iki, en fazla üç kitap alıp bu kitapları okumak istiyorum. Zaten benim okuyacağım kitapların içeriklerini az çok anladınız. Daha çok hmm, yine kişisel gelişim vesaire. Ee, kend-, bana iyi gelecek kitaplar bulacağım. Olumlu şeyler okuyacağım. Ee, ve hayatıma bunları yansıtacağım. İnşallah sizlere de okuduğum kitapları Mart ayı notlarım videomda. Evet, cici kuş. <laughs> Oradan cici kuş diyor kendine. Ee, videomda anlatacağım. Bunun haricinde yine Mart ayı içerisinde yapmak istediğim bir şey var. Ocaktan beri buna niyetleniyorum ama bir türlü yapamadım. Sağlıklı beslenme düzen konusuna gireceğim. Çünkü <laughs> verdiğim birkaç kilonun birkaç kilosunu geri aldım. Şu an yanaklarım böyle <laughs> dolu dolu geliyor olabilir. Çünkü kilo aldım arkadaşlar ve bunu bana başkalarının söylemesine hiç gerek yok. Ama söyleyebilirsiniz tabii ki. Aldığım kiloları yine vermeye niyetleniyorum ama bu sefer kalıcı olarak bırakmadan sağlıklı beslenmeyi bir hayat tarzı haline getirmeye çalışacağım. Umarım başarılı olurum.
Bunun haricinde bir de size yeni heyecanımdan bahsedip videoyu kapatacağım. Geçen seferki kadar uzun bir video oldu mu bilmiyorum. Ama nedense bu videoyu çok heyecanlı çektim böyle. Nefes nefese kalarak falan çektim. Kilo aldığım için mi acaba böyle diyaframımı ayarlayamadım sanırım. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Ee, son olarak bu yeni heyecanımdan da bahsedeyim. Arkadaşlar, eğer biliyorsanız, daha önce yaptıysanız network işleri var. Biliyorsunuzdur. Mutlaka ki. Yapmadıysanız bile mutlaka ki biliyorsunuz. Milyarlarca lira kazanç elde eden kadınlarımız var. Gerçekten ben de daha önce network denedim. Farklı markaların networklerini denedim. Oriflame gibi, Farmasi gibi. Bir tek Avon yapmadım herhalde şimdiye kadar. Ekipler kurdum. Evet, kazançlar elde ettim ama benimkiler tabii ki çok daha cüzi miktarlarda kazançlardı. Ve yine bilen arkadaşlarım beni anlayacaktır. Aslında network öyle bahsedildiği kadar evden işte konuna komşuna satarsın ama niye bulursun? Sonra işte çok başarılı olursun, kocaman bir ekibin olur falan, öyle bir iş değil. İnanılmaz derecede emek isteyen, inanılmaz derecede zaman isteyen ve kesinlikle çalışma disiplini isteyen bir iş network arkadaşlar. Ee, belli bir süre sonra birçoklarımız bırakıyoruz. Çünkü e, aynı zamanda yıpratıcı da bir süreç. Ee, şimdi yeni bir network'le tanıştım ve bu network'ün çalışma sistemi daha önceki bahsettiğim firmalarınkinden çok farklı e, ve inanılmaz derecede umut vaat ediyor. İnanılmaz derecede reklam kampanyalarıyla şu an ilerlemiş vaziyette. Eminim duymuşsunuzdur ve neden bahsettiğimi anlamışsınızdır. Ama daha şöyle söyleyeyim, ekip kurup da böyle gelişme kaydetmeye başlamadığım için ve kendimi ürünleri tanımaya yönlendirdiğim için şu an markadan bahsetmeyeceğim. Anlayanlarınız varsa tabii ki bu sizin algılarınızla ve tabii ki uyanıklılığınızla alakalıdır. Zaten çok güzel ipuçları verdim. Ancak dediğim gibi önce ürünleri tanımak, e, soran herkese açıklayabilmek adına e, markanın e, stratejilerini bilmek istiyorum. Daha sonrasında elbette ekibim olacak ve bu ekibe isteyen herkes dahil olabilecek. Bunun detaylarını da eminim Mart ayı videomda konuşuyor oluruz diyorum. Ve bu heyecanımdan da bahsettikten sonra videoyu sonlandırıyorum. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Ben yine sizlere gerçekten tüm içtenliğimle içimden geçen, kalbimden geçen, hayatımdan geçen her şeyi aktarmaya çalıştım. Ee, sizler de sevdiyseniz videomu beğenmeyi, abone olmayı ve hatta sevdiklerinize de kanalımı tavsiye ederek büyümeme, e, ilerlememe, Ve gerçekten böyle keyifli videolar çekmeme vesile olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Güzel kalplerinizden öpüyorum. Ee, görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki videoda. Yakın zamanda. Bay bay.